Yok mu? Dur, yok yok, yazıyor.
Niye? Yazmıyorsa vereyim.
Ee, uzmanı olunduğu için bizler de sizlerden almış olduğumuz destekle e, arazide, e, sahada bu işleri yürütüyoruz, sürdürüyoruz ve sonuçta başarılı işler çıkıyor ortaya. Bunlar da olmazsa olmaz olarak ortaya çıkıyor. E, tabii bu bölgede e, sadece hayvanların gelip burada sağlıklaştırdığı bir mekandan öteye, şimdi yeni yapmış olduğumuz bu birimle e, Ekolojik Yaşam Merkezi adı altında hem e, tabii artık dünya oraya doğru gidiyor. İşte buğday krizi, ay çekirdeği krizi, ayçiçeği yağı krizi, şeker krizi falan bir sürü krizler hep gündeme geldi. Bu tabii stratejik konular bunların hepsi. Hem ülkemizin e, güvenliğinin e, gıda yönüyle, her yönüyle temin noktasında e, yeni çalışmaların yapması e, gündeme gelmiş oluyor. Tabii globalleşme diyerekten bu globalleşmeyle dünya nereye gitti? Şu an yeni farkına varıyoruz ki globalleşme ama bence bir taraftan da yerlileşme, millileşme öne çıkmaya başladı. Tabii bizler de burada bunun en azından bilinç oluşturma toplum nezdinde, e, tekrar eskiyi hatırlama, bu bilinç oluşmaya başladı. Biz de bu bilinci oluşturmaya çalışıyoruz. Ve burada eğitimleri verelim. Biz yine fide üretelim, dağıtalım. Ama sonuçta bu bir sektör oluş var, vardır, sektör oluşacaktır. Ee, en azından e, o uyarıyla vatandaşın bilinçlenmesini e, sağlamak istiyoruz.
Basit bir buğday e, ihracatının veya sevkiyatının gerçekleşmemesi emtia fiyatlarını aldı, nereye götürdü ve dünyada açlık tehlikesiyle özellikle Afrika ülkelerinde yüz yüze gelindi. Onun için bizim daha çok iç bünyeye dönük hem üretimi artıracak hem de yeni teknolojileri devreye sokacak ve insanımızı bilgilendirerek daha fazla alanda ürün elde etmeyi, üretmeyi önceleyecek bir e, çabanın içerisine girmemiz gerekiyor. Ziraat Fakültemiz e, öncülüğünde ihtiyaç hissedilen, işte tarlada çalışacaksak tarla bitkileri konusunda bilgilendirme, bahçede çalışılacaksa bahçe bitkileri, sonra toprak ve bitki besleme, ondan sonra ilaç kullanımı, bitki koruma, hangi tür ilacı hangi şartlarda nasıl kullanacağımız konusunda insanımızı bilgilendirme. Belediye insanımıza bu hizmeti götürmek için koordinatör görevini üstleniyor. Biz de bir hizmeti belediyemiz aracılığıyla insanımıza ve halkımıza sunmuş oluyoruz. İşte arazi su kaynakları, biyosistem mühendisliği, suyun kullanımı, onun için yapılar, tarımsal yapılar vesaire, gıda, gıdaya dönüşmesi, gıda güvenliği.
Evet, hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Böyle bir faydamız olur. Yani bilinç oluşur en azından. Yani ben şimdi e, tam ilkbaharda domates ve fideleri dağıtıyorum. Yani millet keyif için de alsa en azından bu yerli milli.
Bunlar pembe bak.
Evet. Bunlar o mesela pembe, bunlar kırmızı.
Buradayız efendim.
Olmaz ya.
Bunlar tohuma mı bırakılıyor?
Tabii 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 tabii.